Sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ve oyuna beklenen karakter geldi. Ve tabii ki de Gus. Gus yeni savaşçımız geldi. Burada Gus. Arkadaşlar bakın burada paralısı da var ama ben almayacağım. Almayacağım. Yeni savaşçı Gus. Gus'ı ben nasıl alacağımı ee, biliyorsunuzdur herhalde. Arkadaşlara bakalım Gus'ı alan var mı yok mu? Burada zaten Gus yok. Ama oradan da bir arkadaşlar kasabiliriz. Arkadaşlar biz bugün bence şey yapalım. Diğer hesabımda Gus'ı çıkartmaya çalışalım. Çıkartmaya çalışalım. Burada sonra kupada kasarız. Ben hemen geçip geliyorum. Evet geçiyoruz arkadaşlar şu anda diğer hesabıma. Gel abi al, tamam. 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 Evet üçe geçtiğimizi biliyorum. Şurada kutularımız var. Bu hesapta biz açalım kutularımızı. Açalım bence. İlk şu kutuyu açalım. Açıyorum. Böyle bastım. Direkt gaz çıkar mı acaba? Ne yazık ki çıkmadı. Şurayı da açalım. Arkadaşlar bas yine çıkmadı. Gaz gaz bas diyorum. Çıkça. Oha! Ne ara kötüleşti ya bu kutular. Ver şunu. Tamam. Geç. Savaş kutusundan bile daha çok yazıyor. Hadi çıkarsın. Çıkmadı be. Abi gaz çık çık çık. Çıkıyor mu? Kim çıktı? Gazı çıkarttık. Abi. Abi. Şu anda bizde gaz var. Gazı çıkarttık bu hesabımızda. Yeni karakter Gaz. Gaz şu anda bizde. Gaz. Görevleri bile var arkadaşlar. Oha! Gazı çıkarttık. Arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi bir gaz.
Resmimizi Gus yapalım hemen. Nerede Gus? Arkadaşlar, Gus'ı çıkarttık. Gus'ı? Gus'ın resmini yapalım. Arkadaşlar, diğer hesabımızda, yan hesabımızda Gus'ı çıkarttık. Mağara arasına giriyoruz. Abi, abi. Gördüğünüz gibi Gus'ı çıkarttık. İnanılmaz bir olay. Gus. Şu anda bende Gus var. İnanamıyorum. Abi, Gus'ı çıkarttık be. Şu anda gaz, gaz, gaz. Böyle sıkalım abim. Görüyoruz, güzel bir karakter. Kötü değil. Yorumlarımı ben yapıyorum. Hocam süper bir karakter. Bence güzel yani. Fena değil. Böyle alalım.
This could get dangerous.
Şöyle. Aha, Gus var burada. Gel gel. Gel. Gel bir sen gel. Böyle sıkalım. Bir de böyle. Aha tamam. Bunu öldürdük abi. Gus süpermiş be abi. Herkes benden kaçıyor gördüğünüz gibi zaten. Lan.
Hey, I'm just a kid.
Evet, Gus burada.
This could get dangerous.
Gus böyle kazanır adam. Abi. Nasıl be? Arkadaşlar, diğer hesabımızda da çıkartalım mı? Çıkartalım mı ya abi? Harbi. Abi dur dur dur. Keseceğiz burayı. Arkadaşlar geçelim diğer hesaba. Garip garip sorun. Geçtik arkadaşlar. Şu anda düşünüyorum. Şu büyük kutuyu açsak mı? Hadi açalım bari bir büyük kutu. Bir büyük kutu. Çıkmazsa çıkmasın. Eyvallah. üç. Hadi iki. Gözüm kapalı.
Ya abi. Bir şey çıkmadı. Abi gaz gaz gaz. Ama bu hesabımızda yok.
Come on, Spooky.
Onu biz kasarız. Arkadaşlardan geliyoruz. Ege Kill You. Buradan profil. Bakın savaşçılar diyoruz. Gaz. Gaz var. Gaz yani abi. Of of. Gazı çıkarttık o hesapta be. Hadi abi biz bir de şuna gelelim de. Açmak istiyorum be. Abi. Abi. Çok istiyorum ben açmayı ama. Abi ben kime arttırmıştım o şeyi? Bakıyoruz. Hatırlamıyorum. Abi. Burada da gaz var bir tek. Nasıl özelliği abi? Olabilir. Onur. Onur diye girelim. Onur. Lucas. Lucas olsun bir. Girdi Lucas. Onur bir daha mı yazsak ya? Bence Onur'u bir daha yazarım. Yazalım. Onur ben severim. Abi. Yok. Yok. Almıyorum. Bırak. Hadi. Şöyle. Şöyle. Yok ya, Onur yazmayalım. Abi ama almam lazım benim be. Şimdi ben onu düşünmeden duramam ki. Abi. Bunda iyileşmiyor şu anda. Ya da yirmi dört düşman mı? İyileşelim ya bence. Bakın. İyileşmek için yapacağınız tek şey tek hesaplaşma. Gel. Bakın. O şeyler var ya, duman. Oraya girin, canınız azalsın, çıkın. Çok kolay. Bakın göstereyim size. Görev nasıl yapılır. Başlasın. Tamam. Aha benim. Benim o ver. Bana verdiğin için sağ ol.
Ya yürü git. Öleceğiz be. Aha tamam. Bu şey. Allah. Lan. Allah. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ay. Abi o kazandı şu anda. Vello'yu. Abi bir daha oynamam lazım. Bu şey oyunu yapmış adam düello. Onu yendin sıradaki o. Onu yendin sıradaki o. Öyle savaşma tekniğiyle yapmışlar. Ah öldük be. Ama kurtardık en, en azından.
My tools ain't for fools.
Abi. Biz nasıl can dolduracağız? Gus'ı inşallah bugün çıkarırız. Abi Gus çünkü yani Gus. Gus kolay çıkarılacak bir karakter bence. Aha, gördüm de alacağım. Ne, ne yapıyorsun kanka ya? Öleceksin sen de. Söyleyeyim. Ha, tamam bay bay. Vay. Bay derken bunu kastetmemiştim. Abi ama ben açmak istiyorum. Bir kutu daha mı açsam? Bir kutu daha. Bak bir kutu sadece. Hadi bir kutucuk. Bir kutucuk. Bir, bir tanecik. Bir tane açıyorum. Hadi dayanamadım. Çıkmıyor değil mi? Çıkmıyor. Çıkmadı bir şey be, yürü git. Abi. Of. Görev değiştirmesin. Abi şu kolay. Bak. Çift çift tasarruf kolay. Ben futbol kötü oynarım. beş yüz doksan sekiz görev ne geliyor? Aa, görev değiştir. Şunu değiştir. Ben yaparım da neyse. Başka değiştirelim. Ben Bonnie ile bunu yapamam. Ben çıkıyorum yerine. Yani yirmi dört düşman yok ki ben bunu asla yapamam.
Time to show the kids how it's done.
Pas paketi al diyor. Alırım hocam al. Bastım, elmasım yok. Fakirim işte. Ben görevleri doldur. Ama ben bunu yaparım.
Ben bilirim, ben bunu kesin yaparım. Var ya, yüzde yüz eminim yaparım. Öyle bir yaparım ki inanılmaz. Süper olur.
Search and destroy.
Ben bunu da geliştireceğim ya. Ama şimdilik ben Surge oynayacağım. Surge abim. Arkadaşlar, eğer daha çok böyle Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben şuradan şöyle şöyle. Aha, öl aldık bunu. Şunu da kıralım. Abim al şunu şöyle. Gidelim alalım şunu. Şöyle al sana abim.
Somebody call for Surge.
Abi al.
Drink up.
Aha. Ayva yedim. Kaç. Ya öldük be. Nedir bu? Direkt altı kupa eksi yedik be.
Somebody call for Surge.
Kupa eksiliği yemeyi hiç sevmem. Launch Surge. Enderlik ya, en çok kupa olacak be. Öldürdünüz beni.
That's not a hot start.
Hesaplaşma, hadi burada kazanırız. Agam. Hadi kazanırız ya, kazanırız. üç savaşçı kazanıldı. üç, üç bak. beş savaş kazandık, bir de üç kaldı. Beni takip et.
Here comes the big boom.
Big bu değil, bum bum değil. Evet. Tamam ya. Yürü git lan. Allah Allah. Gitmeli o. Alkış, alkış. Alkış, alkış. Bir yük nereden geldi? Ben görmedim bir şey. Neyse. Aha, gaz var adamda. Base. Ben korkam.
Hey, I got a job to do.
Korkmam keko. Anam. Beni korkak mı sandın? Ben korkmam. Gazdan ben hiç korkmam. Ne gel at.
I'm gonna find you.
Bari başkasına bulaşaydınız. Lan gaz var orada. Yürüyüp gidin. Abi yaparız.
Time to turn and burn. Gotta do everything myself.
Aldık. Aha. Ay. Git. Kaç kaç abim kaç. Şunu koy kaç. Şunu koy şurada bekle. Yok bekleme abim sen.
You got me. This time.
Oha.
Öldük. Alkış. Neyse kazandık en azından.
Time to turn and burn.
Hadi bir kupa artı sayılır. Daha on bir kupa kazanmamız lazım. Bir daha birinci olalım. Şey seçelim biz. Neydi? Ee, e, Spike. Spike. Oyna de. Hadi hızlı hızlı hızlı. Oyuna gaz geldi. Bu kolay bence. Onu ay, almak. Diğer hesapta çünkü direkt çıkardık yani. Adamın adı da Furkan. Şöyle. Şöyle sıkalım. Yürü git be. Allah Allah. Ayıp değil mi lan? Aha bak. Bizim için gerekeni buldum. Abi bizim işte. Göreceksiniz siz, o da bizim. Bir yüklüsün şunda. İkinci yükü de alıyoruz. İki. Aha. Lan niye ölüyorsun? Allah Allah Allah. Oğlum lan bu kim, kim yaptı bunu ha? Abi bu oyunu kim yaptı? Yürü güldüm be. Allah Allah. Bir kutu lazım bana ya. Bir kutu lan, kutu kutu. Ama bunu da açamam. Ya kupa kasıyoruz biz burada. Beklesene bir şey. Allah Allah. Mister P artmadı. Allah Allah. Git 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 git, koştur koştur. Lan gez, gezsene Bonnie. Şunları da sık. Artık gerek yok. Ben kendim gezerim. Şöyle mister P'lik yapalım. Böyle gezelim. Böylemesine. Aha burada bir şey vardır. Varmış. Bir.
Al al. Lan çık git çık git. Çık git çık git. Lan heh kaçtı be. İyi oldu kaçmanda. Sanki işimize yaradı. Yaradı lan yaradı. Sık sık sık. Sık sık sık. Lan bir daha sık sık. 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 Lan. Ben aldım. Ben aldım. Yok. Oo, bunlar bizim. Aldık. Yedi yüklüyüm şu an. Oley. Kazandık be. Birinciyiz. Bir savaş kaldı. Aldım. Tekrar oyna. Hadi. Hadi. Hadi hadi. Yazık öldüm. Gelin siz gelin. Gel lan. Bak tamam gelme gelme. Allah Allah. Video ne ara yirmi dakika oldu lan? Oha. Abi yirmi dakika olmuş video. Ç- kaç sen orada abi? Heh, tamam. Ben sıkarım sana. Korkma. Sen git. Allah Allah. Gelmişler bize sıkıştırıyorlar ya. He, güzel sıktın. Sıkmayı mı öğreniyorsun daha yeni ya? Hocam bu noob noob. Aha. Şaka yaptım ya. Lan harbi şaka yaptım be. Ama noob'a benziyor. Öldür öldür. Öldür. Yes abim takım öldürdü. Aha, o geliyor kaçın. Ya öldük be. Üçüncü takımız.
Neyse ne. Kazandık. Daha hasar ver tamamlamışız daha. Geri üç kupacık kaldı. üç. Şu anda üç kupa eksik abi. üç, üç, sadece üç. Sadece üç. Bu direkt beş yüz sayılır bence. Hadi hadi hızlı hızlı. Feyza var hocam. Bu Brawl Pass almış. Şunu da kıralım. Hadi hadi abim hadi. Bu da bizim, bu da bu da. Lan ultimi boşa harcamadım tabii ki de. Ulti, ultin her zaman var çünkü senin. Hadi. Aldık. Şu anda beş yüklüyüz. Biz buranın kralıyız agayız biz. Gelin oğlum. Ha, tüm gücünüzle gelin lan. Bize gasmaz umurumuzda değil lan. Gazsa bana ne? Ölsün de çünkü öyle. Ha, ha, ha. Lan. Abi sen geleceksin mi ya? Ağlama. Aa, ben seni öldürdüm diye ağlıyor musun? Ayıp ya. Oha, ölecek bu bence, ölsün. Ölsün. Öldün bile ya. Biz sekiziz şu anda. Yine gidiyoruz. Lan git. Onlar gelmiş bize sataşıyor. Gelin siz aga. Aga sekiz yüklüyüz. Bulaşma. Lan. Daha çok oldular şu anda. Belli oldu. Kaç. Öldük. Neyse ikinci olduk en azından. Abi kaç oldu kaç? Abi iyi oldu en azından.
Hadi hadi hadi. otuz yedi gün sonra ben niye gaz alayım? Gaz alayım ya. Şimdi alsam ne olacak? Sonra alsam ne olacak? Allah Allah. Ne fark eder harbiden ya abi. Abi Allah Allah. Bir kutu açalım mı? Bir. Bakın harbi söylüyorum, bir kutu. Hadi bir kutucuk abi. Şu sondakini açmayalım da. Arkalardan da açmayalım. Şunu açalım bak. Gaz çıkar umudum var. Bismillahirrahmanirrahim abi. Çık çık çık. Peki. Yok. Git ya abi, git git git. Bize gerekmiyorsun. Diğer hesaba geçeceğim. Arkadaşlar ben demin kostüm hiç gaz çıkmadı. Gaz yok, gaz gaz. Hesap değiştirelim bir daha. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.